Naide abla konuş bakalım.
<laughs> Ne diyorsun, ne söyleyeyim ki hocam?
Çok güzel. Naide abla ehliyet alabilmek için nereye gittin?
Gece okuluna gittim ve yazılıyı bir de bir aldım.
Gece okuluna gittin. Yazılıyı birinci kerede geçtim demek istiyor.
Evet ve orada kurs aldığım yerde hocalar dedi ki burada üniversiteye gidenler bile kalıyor. Sen nasıl aldın? Azimle gayret ettim çok şükür. Ve öyle bir şey vardı yani ameliyattan da yeni çıkmıştım. Yani o gün hastaneden taburcu olmuştum.
Çok güzel. Evet.
Öyle girdim sınava ve elhamdülillah.
Süpersin sen. Süper babaanne olacak.
Yani <laughs> çok şükür.
Ve ilk sınavda, yazılı sınavda geçmiş, gece okuluna giderek.
İlk evet yazılıda ilk evet aynen.
Gece okuluna ehliyet için gittin değil mi?
Evet ehliyet için gittim. Diploma aldım. Dediler diploma hani son şans.
Evet.
Artık alamayan bir daha alamaz ilkokul diploması ve gayret ettim. Gece okulunda aldım diplomamı gittim ehliyetimi aldım.
Çok güzel. Harikasın. Dün sevinçten uyuyamamışsın.
Evet <laughs> bugün de heyecandan.
Mutlusun şu an, başardık.
Çok. Evet aynen.
Ne güzel araban, ne güzel hevesin.
Evet.